Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Manhunt serisine başlıyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumunuza çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Arkadaşlar Manhunt serimizde normalde bizi farklı farklı insanlar kovalardı. Burada arkadaşlar piglinler kovalayacak. Yani piglinlere ölmeden oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu seriye çok güzel bir beğeni sayısı gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Eğer bu bölümde ölmezsem diğer bölümde de arkadaşlar devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi ben normal olarak Minecraft'ta oynamaya başlayacağım. Yani çok fazla piglin doğuyor. Piglin, zoglin bir şeyler, baksana her tarafı mahvetti bunlar ya. Ben birazcık ağaç kıracağım da bir anda böyle etrafımı sardıkları için ne zaman saracaklarını bilmiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Birazcık ağaç alacağım. Hemen kaçacağım. Ölmek istemiyorum. İlk dakikalarda ölmek çok kötü bir şekilde benim moralimi bozar. O yüzden ölmek istemiyorum. Şöyle birazcık etrafta dolaşalım. Acıktım. Yemek lazım. Hemen bir defa daha arkamızda spawn olsun. Sonrasında hızlı bir şekilde kaçalım. Sağa sola bir yerlere gidelim. Umarım böyle köy falan buluruz da. Vallahi var ya çok değişik bir yerde spawn etti. Neyse soldan gidelim. Yani kaçış yolu olarak ben şey yapacağım. Aha vallahi geliyorlar. Suyu kullanmak istiyorum. Sudan mesela hızlı bir şekilde yüzebiliriz. Bunlar çok fazla hızlı yüzemediği için kurtulma ihtimalimiz birazcık daha fazla arkadaşlar. Hazır arkamızda spawn olmuşken şöyle ağacımızı kıralım. Bir crafting table yapayım. Şu ileriden birazcık arkadaşlar taş alalım. Birazcık çubuk yapalım. Tamam, şimdi taş alacağımız yer var mı? Çabuk kaçabileceğimiz yerlere konuşlanmamız lazım ki ne zaman spawn oldukları yazmıyor. Yazmadığı için birazcık tehlikedeyiz. Birazcık alsam çok iyi olur. Bir tane daha. Bir tane daha. İşte böyle zalim piglinler falan filan var biliyorsunuz. Onlar çok fazla vuruyor. Çok fazla vurdukları için birazcık sıkıntıya girebiliriz. Tamam, şimdi benim çıkmam lazım buradan. Birazdan spawn olurlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Birazcık kaçalım. Sağa sola gidelim, yukarı aşağı gidelim. Köy var. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Yemek ihtiyacımızı karşılayacağımız bir köy olması çok iyi oldu. Yani yemekle falan çok fazla uğraşmayacağız. Tabii ki arkamızdan şu anda spawn olmazsalar çok iyi olur diyecektim. Vallahi geliyorlar. Bırakın. Koşamayacağım birazdan. Çok büyük şey olabilir, sıkıntı olabilir. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Mesela diyelim ki golemin yanında spawn edeceğim bunları. Spawn oldu diye golemi onlar kesecek. Yani ben hiçbir şey yapmayacağım. Sadece goleme 2-3 tane vurabilirim. Veyahut da vurmama bile gerek kalmaz. Yemeğimizi karşılayabileceğimiz bir yer var. Tabii ki tahtamız yok. Bir tane odun kırayım. Odunu kırdıktan sonra bir crafting table. Sonrasında bir tane çapa yapalım. İlk önce yemek sorununu bir halledelim. Çünkü bayağı hızlı bir şekilde acıkıyoruz. Çok fazla hareket ettiğimiz için bizim için çok büyük bir sıkıntı. Bu kadar mı şey var da Allah, sakın. Sakın dur. Dur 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 dur. Aa, şöyle. Bir dakika. Yemeği çabuk yemeliyim. Yemeği çabuk yemeliyim. Hayır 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 hayır. Tamam tamam. Koşamıyordum. Çok büyük. <laughs> Böyle gerildim ya. Gerçekten gerildim. Tamam, birazcık böyle köyün etrafında dolaşalım. Köylülere saldıracak zaten bu zoglinler, hoglinler, piglinler. Aha geldiler vallahi. 3 kalbim gitti. Golem yardım et. Golem yardım et. Adamlar köyü bastı. Lan vur şunlara, vur vur. Vallahi geliyorlar <laughs> birader, yardım etsene. Bir dakika, yemek sorunumuz var. Yemek sıkıntısı çok fazla var. Vallahi var ya çok büyük sıkıntılardayız. Ben birazcık evleri dolaşacağım. İnşallah evlerde yemek bulabiliriz. Burada bir tane ev var. Sağda bir sandık. O zümrüt var. Çok güzel. Belki köylülerden bir şeyler alabiliriz ama çok fazla bir şeyler alabileceğimi düşünmüyorum. Bunların hepsi çok enteresan köylüler ya. Bunların işleri falan yok. Bunlar bildiğin tembel köylü ya. Burada bir tane sandık var. Bu zaten şeyler bana direkt saldırmıyor. Sandık yokmuş. Tamam, o zaman birazcık yatak alalım. Biliyorsunuz ejderhayı keseceğiz. Bir tane oldu, iki tane oldu. Vurun onlara, vurun onlara. Çok güzel. Birazcık yemek alalım buralardan. Şimdi bir dakika. Bizim golem öldü mü?
Öldü, çok güzel. 5 tane bizim şey var. Ay, dur bana gelmeyin lütfen, bana gelmeyin. 5 tane arkadaşlar bizim çok güzelinden demirimiz var. Burada da yemek alabileceğimiz sandığımız varmış. Bayağı fazla yemek var. Allah'ım 3 2 1. Hayır. Hayır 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 hayır. Yukarıda spawn oldu Allah'tan. Evin içinde spawn olsaydı yani ölebilirdik, ölebilirdik. Tamam, artık burada bir işimiz kalmadı. Odun bayağı fazla kıracağım çünkü crafting table vesaire çok gidiyor. Arkadaşlar gravel aldıktan sonra şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Birazcık dolaşacağım. Spawn olduktan sonra arkamdakileri görüyorsunuz zaten, spawn oldular, kovalıyorlar beni. Birazcık kaçalım bunlardan. Uzaklaştık mı? Hala geliyorlar. Ya sizin menziliniz ne öyle? Bırak peşimi be. Tamam, bıraktınız mı? Bak hala geliyor. Lan git. Vallahi hala geliyor. Tamam tamam, dönüştü. Bunlardan artık zarar gelmez. Taş toplayalım. Balta yapacağım. Baltayı yaptıktan sonra demir eşyalar yapacağım. Bir tane su kovası yapmamız lazım. Portal bulursak bizim için çok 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 güzel olur. Ama tabii ki yine odunumuz yok. Odun alacağım birazcık. Arkadaşlar odunu aldık. Hemen crafting table'a çevirelim. Bir tane balta yapmak istiyorum. Şöyle açık alanda durursam daha iyi olur. Bir tane baltamızı yapalım. Arkadaşlar baltamızı yaptık. Birazcık ağaç alacağım. Envanter düzeni de yapmalıyım çünkü çok fazla şekilde ağacın içinde spawn oldular. Ödüm koptu ya. Envanter düzeni de yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü bayağı fazla sıkışık envanterimiz. Karışık böyle çok enteresan bir şekilde. Bana karışık geliyor. Ben buradan bir kaçayım. Suda zaten bana çok fazla bir şey yapamazlar. Gidelim. Tamam. Şimdi burada envanter düzenini hemen yapalım. Bu gerekli, bu gerekli. Yatakların tamamını alamadık. Çünkü çok fazla hızlı hareket etmek gerektiğini düşündüm. Arkadaşlar denizi geçerken bakın görmüş olduğunuz gibi taktiğimiz işe yaradı. Bunlar bize artık <laughs> yetişemez yani. Şimdi böyle demir bulabileceğimiz bir yer bakarsak çok güzel olur diyecektim. Bir tane portal var. Gerçekten bu portaldan güzel bir obsidyen vesaire çıkarsa direkt Nether'a gidebiliriz. Nether'dan blaze şeylerini alırız. Çubuklarını falan alırız. Bizim için çok iyi olur ve de sandıktan bir güzelinden eşya çıkarsa çok sevinirim. Hadi bakalım. Evet. Bir tane çakmak çıktı. Çakıla ihtiyacımız kalmadı ve burada bir tane baltamız var. Baltayı da kullanırız. Tamirli bir şeyimiz var. Güzel güzel. Çok fazla kötü değil, iyi de değil arkadaşlar. En azından eşya vesaire çıktı. Kılıcımız da şimdilik envanterimizde dursun. Ben bakacağım buna dikkatli bir şekilde. Portaldan güzel bir şey çıksaydı çok iyi olurdu ya. Veyahut da portal tam olarak çıksaydı gerçekten mükemmel olurdu. İleride bir tane kaplumbağa var değil mi? He, kaplumbağaymış. <laughs> Evet, ben de başka bir şeye benzettim. Bir tane tapınak bulursak veyahut da sol tarafta ne var? Aa bir dakika, sol tarafta şeyler var. Boğulmuşların yeri var. Aslında orada bir şeyler yapabiliriz. Bir dakika. Hemen açlığımızı bir doyuralım. Bakın sol tarafta boğulmuşlar var. Birazcık tehlikeli olabilir ama her şeyimiz var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şeyimiz var. Bunun lootları galiba şuradaydı. Aslında kendime bir tane kapı yapsaydım güzel olurdu ama tamam. Bakalım ne var? Ya çok fazla bir şey yok. Hazine sandığını alabiliriz. Hemen arkadaşlar yukarı doğru çıkalım. Hazine sandığı çıktı buradan. Birazcık dolaşacağım. Hemen birazcık dolaşalım. Aşağı taraflarda daha da fazla var. Buralarda neler var bakalım bir arkadaşlar. Bunun loot'u nerede olabilir ki? Arkadaşlar boğulmuşlar bana hiçbir şey yapmıyor. Acaba oyun mu bozuk? Bakayım. Allah Allah, harbiden yapmıyorlar. Bir dakika, tamam, yapmıyorsa benim sıkıntım değil. Buradan ne çıktı? Olta çıktı. Kaybolma laneti falan var. Arkadaşlar bu arada ileri tarafta dumanları görüyorsunuz. İleride bir tane köy var. Köyü de yağmalayabiliriz. Hatta oradaki golemin de eşyalarını falan alabiliriz. Çok dikkatli olmamız lazım. Güzel bir olta çıksaydı Balık tutma bahanesiyle eşyalar vesaire tutabilirdik. Bir kere spawn olsunlar. Golemin yanına gitsinler arkadaşlar. Golemi öldürsünler. Ayrıyetten yatak almamız lazım. Diğer köyden yatak almamıştık biliyorsunuz. Hadi be spawn olun be. Sizle mi uğraşacağız? Aa tamam, spawn oldular. Tamam artık kaçabiliriz. Bir dakika. Bir dakika kaçamıyoruz. Merhabalar. Kapatalım burayı. Burada hiçbir şey yokmuş. Oy bu ne böyle? Sen ciddi olamazsın. Sakın sakın açma köylü. Dur. Dur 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 dur. Dur lan dur. Dur. Köylüleri yiyorlar. Bak kapıyı aç diye iki çıktım oradan. <laughs> Yemin ederim içeri gireceklerdi. Lan dur. Bir şey değil mi? Çıkan eşyalara baksanıza. Abi çok iyi. Gerçekten mükemmel. Gerçekten süper eşyalar çıktı. Obsidyenimiz var. Bu köyü iyi ki görmüşüz. Çakılı atıyorum. Sonrasında arkadaşlar birazcık daha hareket etmek <laughs> istiyorum çünkü tepeme düşmesinler. Tamam birazcık daha hareket edelim. Köy gerçekten güzel. O evden de öyle bir loot çıkacağını hiç tahmin etmedim arkadaşlar. İnanılmaz derecede hoş oldu bu. Şimdi yatakları toplayacağız. Ama buranın golemini göremedim daha ben. Aynen buranın golemi yok. Yukarı taraflarda olabilir mi acaba? Şimdi bunlar bana zaten saldırmıyor arkadaşlar. Çift kapılı yapmış. Baksana eve. <laughs> Gerçekten çok değişik. Ben buradaki hemen teknemi alayım. Birazcık uzaklaşayım arkadaşlar. Tekneyi ters koyacağım. Böyle koyduğumda bir anda atlayıp kaçamam. Şöyle bırakırsam daha iyi olur. Evlere gireceğiz. Evlerin üstünde spawn oluyor. Buradaki golemi görürsem çok güzel olur. Bir dakika şu yatağınızı alabilir miyim? Oynamayın oğlum yatakla. <laughs> Oynamayın. Hemen şuradan bir kaçalım. Orman meyvelerini kıracağım. Takılmak istemiyorum. Bir anda takılırsa bayağı sıkıntı olur. Bir dakika şimdi spawn olmalar lazım. Buradan bir yerden kaçacak bir yol bulmalıyız. Nereden gidebiliriz? 1, 2, 3. Yok olmadı. Bir dakika birazcık bekleyelim. Tamam birazcık bekliyoruz. Yani beklemekte fayda var. <laughs> Yani evin içinde falan sıkıştırmasınlar bizi bir dakika. Hadi yavrum hadi <laughs> spawn ol artık. Ya sizle mi uğraşacağım hadi be. Aa unuttular galiba. Tamam geldiler abi geldiler. Geldiler. <laughs> Tamam birbirleriyle artık birazdan kapışırlar bir şey yaparlar. Bırakın lan peşimi. Aa bırakmıyorlar. Golemi yok mu bu köylünün? Ay bu köyün golemi yok mu? Dur sakın kapıyı açma. Dur kapıyı açma. Kapıyı açma sakın. Tamam. Tamam bir dakika. Abi köyün golemi yok. Gerçekten golemi yok. Yemekleri alalım. Birazcık odun alalım. Envanterim çok dolu ama bunları düzenleyeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar bana saldırır mı? Şimdilik saldırmayacaklar. Ama diğerleri geldiğinde saldıracaklar. Yani benim birazcık daha hızlı olmam lazım. Şimdi bir dakika. Her şeyi tamamladık. Golemi göremedik. Yapacak bir şey yok. Buradan artık gidersek daha iyi olur. Ne kadar hızlı gidersek benim için daha da iyi. Birazcık daha etrafı dolaşacağım. Burada köy varsa ileri taraflarda bir portal veyahut da arkadaşlar temple bulabiliriz. Yani çöle doğru gidersek belki bulabiliriz. Çölden de güzel eşyalar bulabiliriz arkadaşlar. Kendime bir tane elmas kazma yapacağım. Elmas kazmayı da şimdi birazdan yapsam daha iyi olur. İleri tarafta çöl var galiba. Yok çöl yokmuş ya. Keşke bir tane çöl olsaydı. Çöl olduğu zaman bizim daha işimiz kolaylaşıyor. Elmas kazma yaptık arkadaşlar. Hemen buradan da hareketli bir şekilde <laughs> kaçalım gidelim. Ne bulmamız lazım? Bir tane daha batık buldum aslında. Şurada buna bakmış mıydık? Buna baktık, buna baktık. Bunda bir şey yoktu. İleri taraflara doğru gidelim. Birazcık daha açılalım. Arkadaşlar böyle dolaşmamız daha iyi. Arkadan bir tane daha spawn oldu. Şimdi mesela 1800 blok arasında atıyor ya. Strong oldu. O yüzden arkadaşlar bizim için daha da iyi olur. Şimdi burada bir tane görmüş olduğunuz gibi yağmacı Yeri var. Bu yere gidelim arkadaşlar. Buradan bir şeyler koparabilirsek artık bilmiyorum. Sol taraftaki yere bak. Aa, orada batık var aslında. Hazine haritasını da kullansak mı? Şöyle duralım arkadaşlar. Kaçalım buradan bir. Bir dakika. Bana vurmayın bir. Hop kaçtım. Şimdi benim kısıtlı bir zamanım var. Hemen gidelim abi. <laughs> Bir dakika. Yukarıda karşıma bir canavar falan çıkmazsa çok iyi olur. Buradan sandığımız var. Sandıktan kaybolma laneti geldi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Buradan kaçalım hemen. Gidiyoruz abi. Hemen buradan aşağı. Hop bir tane daha. Şimdi benim teknem ne tarafa doğruydu bilmiyorum. İnşallah yanlamasını koymuşumdur. Galiba yanlamasını koydum. Dur. Aa, binemiyorum. Aa, binemedim daha demin. Korkutucu bir şey. Tamam. Tam zamanında valla. Birazcık daha geç kalsaydık aralarında sıkışabilirdik. Tamam, artık burayla işimiz kalmadı zaten. Sandıktan da güzel bir şey çıkacağını düşünmüyordum. Belki böyle bir ihtimal elmas çıksaydı güzel olurdu da burada buzun ne işi var? <laughs> Vallahi orada buzun ne işi var bilmiyorum. Buradaki sandığa bakacağım. Belki buradan demir falan buluruz. Zaten biliyorsunuz kaptanın köşkü arka tarafta. Arka tarafta güzel şeyler olabilir. Ki burada var mı? Evet, kağıt var. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Diğer sandık varsa da uğraşmayacağım onu bulmak için. Tamam, devam edelim. Yani bir sonraki bölümlerde arkadaşlar bu part part olacak. Dediğim gibi hani mesela 1 bölüm, 2 bölüm, 3 bölüm, 4 bölüm. Ne zaman ölürsem o zaman biter. Belki bunun farklı farklı arkadaşlar moblarını deneriz. Yani piglinler birazcık daha zor geldi bana. İskelet olsa 2-3 tane ok atar ama piglinler ve bu hoglinler, zoglinler bir şeyler var ya. Bunlar arkadaşlar bayağı sinir bozucu. Ben zaten sevmiyorum, hoşuma da gitmiyor. Nether'da bir de zalim piglinleri hiç sevmiyorum. Yani durduk yere altın elbiseniz olsa bile saldırıyorlar. O yüzden birazcık daha zor gibime geldi. Piglin olanlarını seçtim. Yani daha da iyi olur dedim. Daha da eğlenceli olur dedim. Şimdi bir dakika, buradan bayağı hızlı bir şekilde geçersek bizim için daha da iyi olur. Bu ormanda biliyorsunuz çok fazla lootlanabileceğimiz bir yer yok. Bir tane çöl bulsak çok iyi olurdu ya. Çöldeki temple'ı alsak daha da güzel olurdu. Tabii ki bunda maden vesaire yapılmaz. Acayip şekilde tehlikeli oluyor. Yani loot aramak birazcık daha risksiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi her türlü <laughs> bir şekilde ölebiliriz. O yüzden ben ağacın üstüne çıkayım. Ağacın üstünde böyle daha da iyi maymun gibi zıplarız. Buralarda bir köy daha bulursak çok iyi olur be. Çünkü normalde kendime güzel bir set yapabilirdim. Şimdi bir dakika, birazdan spawn olacaklar. Hemen yemek yeme fırsatım var mı? Var. Yemeğimizi yedik. Birazcık daha ileri doğru gidelim. Arkadan tekrardan spawn oldular. Ödümü koparttılar ya. Neyse tamam. Böyle orman ağaçlarının olduğu bir yere geldik. Arkadaşlar ben videoya devam edeceğim ama çok uzun video olduğu için kesmek zorundayım. Oyundan direkt çıkarım veyahut da durdururum arkadaşlar. Birazcık dinlenirim. Sonrasında tekrardan başlatırım. Bir sonraki Manhunt'ta görüşürüz. İnşallah yapabiliriz yani. Birazcık böyle yapmaya çalışıyoruz ama çok fazla oynadığım bir oyun tarzı değil. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen bir deneme yanılma. Tamam, şu an spawn olmuyorlar. Şimdi tam sudan çıkarken spawn olursalar beni acayip şekilde öldürebilirler. Ve burada da spawn olursalar öldürürler. Tabii ki ben buradaki gemi batığını alamayacağım. Hem kumun içinde hem de arkadan piglinler bir anda basabilir. Burada köy bulursam çok iyi olur. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bak arkamda bir anda spawn oluyorlar. Yemin ederim insan geriliyor bak. Gerilmeden şeyim yani, muzdaripim. O yüzden Öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Hala geliyor musunuz? Bak bak hala geliyorlar. Oğlum bunların menzili ne böyle? Valla menzilleri bayağı fazla var. Görüş açısı gerçekten ilerileri falan görüyor yani. Ben hala yürüyorum. Hala arkamdan geliyorlar. Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.